Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz anlatır mısınız?
Bunu şuraya dökeceğiz, balığı da alacağız, taşları da dökeceğiz, villaları da, deniz kabuğunu da, taşları da.
Taşları. Hı. Deniz kabuğu. Yani biz ne yapacağız?
Balığı da.
Minik bir akvaryum yapacağız, değil mi?
Evet.
Bakın burada balığımız yeni evi için bekliyor.
Evet.
Ona biz çok güzel bir ev yapacağız.
Onun adı Portakal. Babaannemin balığının.
Turuncu balık olduğu için adını portakal koyacağız, değil mi?
Babaannemin balığının adını da mandalina koyduk.
Babaannenin balığının adı da mandalina. Süper. Gökay, sen balığı seviyor musun?
Su geldi.
Harika. Evet, babiş suyumuzu getirdi. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Yavaş yavaş fanusun içine suyu boşaltıyoruz. Heyecanlı mısınız çocuklar?
Hı hı.
En son balığı koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Suyumuzu doldurduk. Harika. Şimdi taşlarımızı dolduralım. Gökay atmaya başladı. Eyüp Mert de atıyor. Aferin size bebekler. Ay, balık çok heyecanlı bekliyor. Bir an önce evine gitmek istiyor, biliyor musunuz? Gökay, ne yapıyorsun? Balığa ev mi yapıyorsun sen? Kırmızı balık de bakayım. <laughs> Ama bu turuncu balık. Eyüp Mert'in balığının adı portakal olmuş. Eyüp Mert o yalnız sıkılır diye belki yanına bir tane daha balık alsak mı, ne dersin? Babiş bir daha su getirdi.
Küçük balık alalım.
Bence yeterli o kadar su babası. Harika. Doldurun bakalım içini taşlarla dolduralım. İçinde böyle gösterelim. Rengarenk olsun. Tamam mı? At Gökay içine. Üstünüzü ıslatmamaya gayret gösterin. Tamam mı bebekler?
Tamam. Ben bir taş buldum.
Bakayım taşına. Gökay büyük taş bulmuş, onu gösteriyor. At anneciğim. Şahane. Eyüp Mert biraz daha fazla alarak atabilirsin anneciğim. Evet, çok güzel oluyor. O anı çekeyim. Sen at anneciğim. Fanusun içinde çok güzel görünüyor. Hop, çok güzel.
Ben de taş.
Gökay sen de atar mısın?
Ben de.
İkiniz de birlikte atın, olur mu? Aferin oğluma. Eyüp Mert, o minik taşların hepsini boşaltalım mı fanusun içine?
Tamam.
Hadi başlayalım. Hop. Gökay sırayla. Aa! <laughs> Çok güzel bir karışım oldu. İçinde deniz kabuğu da varmış. Ben onu görmemiştim.
Evet.
Gökay bize gösterdi. Gökay ne o? Ne o? Deniz kabuğu anneciğim o.
Ay kollarımı Sığacağım.
Çok güzel oldu bence bu fanus. Çok güzel süsledik değil mi çocuklar? Sizce Portakal beğenecek mi yeni evini? Hı? Aa, neymiş o? Bakayım. Deniz kabuğu. Neymiş Gökay, söyleyebilir misin? Deniz kabuğu. Eyüp Mert, sence Portakal yeni evini beğenecek mi?
Aa, şuna bak.
Hı? Aa, ne kadar farklıymış o deniz kabuğu. Çok güzel anneciğim.
Baba, ben.
Eyüp Mert, ne diyorsun? Portakal beğenecek mi acaba?
Evet.
Bence de çok beğenecek. Portakal, bak biz sana yeni ev yaptık. Umarım çok beğenirsin. Bak o da bakıyor, görüyor musun? Ne yaptığınızı izliyor. Çok heyecanlı çünkü. Şimdi balığı nasıl koyacağız içine? Nasıl yapacağız? Fikri olan var mı? Nasıl yapacağız Eyüp Mert? Gökay, sen koyabilir misin? Balığı eline kim alabilir? Hı? Eyüp Mert mi yoksa Gökay mı? Acaba hangisi?
Kaç tane bak.
O zaman şöyle bir şey yapsak Eyüp Mert, sayalım. Tamam mı? Kime çıkarsa o balığı alsın, fanusun içine koysun. Aferin sana Gökay. Sayıyorum o zaman. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir şaka uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum Gökay'a çıktı.
Ya.
Ya olmaz ama Gökay'a çıktı. Gökay balığı alacak, fanusun içine koyacak, olur mu?
Tamam. Ben koyayım önce.
Ama öncesi sonrası yok ki anneciğim, bir tane balığımız var. Alabilecek misin? Öyle bardakla değil, balığı eline alacaksın, öyle koyacaksın. Olur mu? Alabilir misin?
Ama kaçar.
Kaçmaz bebeğim. Bekle, şunu alalım önünden. Aferin Eyüp Mert, aldın. Hemen fanusun içine at. At at at. Aa, Gökay alma anneciğim, yüzsün tamam mı? Suyu dökme oğlum. Bırak o suyu. Dursun o. Yeterince su oldu zaten. Tamam anneciğim, bırak.
<laughs> Git git.
Yazık, zaten şaşırdı. Bekle. Bekle, bir tane kendine gelsin, yüzsün. Siz ellerinizi çekin. Gökay çek elini anneciğim. Ama balık çok şaşırıyor. Nerede yüzeceğini bilmiyor. Ellerinizi çekin artık. Çıkarın ellerinizi. Evet. Portakal evine kavuştu. Mutlu mu sizce? Peki siz mutlu musunuz? Çok güzel oldu. Bence bir tane daha balık alalım, olur mu?
Tamam.
Ona da yeni bir ev yapalım. Hatta babana söyleyelim. Farklı şeyler alsın içini süslemek için. Nasıl olur?
İyi olur.
Çok güzel olur değil mi?
Evet, portakalı evine kavuşturduğumuza göre bir videonun daha sonuna geldik.
Sana bakıyor. Sana bakıyor.
Evet anneciğim, bana bakıyor. Şuradan çekelim. Ay, çok tatlı bizim balığımız. Minnoş balık. Bence burayı çok sevdi. Elinize sağlık çocuklar. Balığa çok güzel bir ev yaptınız siz. Evet çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.